Belediye Başkanımız Mimar Sayın Ferdi Zeyrek'e siz kıymetli Manisalılar adına çok çok teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli belediye başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, çok değerli muhtarlarım, sevgili hemşerilerim, hepiniz kent lokantamız ve halk mandıramızın açılışına hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Seçim döneminde söz vermiştik. Ülkemin birçok yerinde vardı. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun öncülüğünü yaptığı kent lokantasını bugün Manisa'ma kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyorum. Kent lokantamızda sosyal belediyecilik hizmetinin en önemli simgeleri haline geldi Manisa'mızda ve ülkemizde. Amacımız bu ekonomik krizde vatandaşımızın bir nebze de olsa yanında olabilmek ve günde üç öğün sıcak yemeği belediyemiz aracılığıyla vatandaşlara buluşturmanın mutluluğunu yaşıyorum. Aynı zamanda Manisa'mda bugün Halk Mandırayı açıyoruz. Kent lokantası ile Halk Mandırayı aynı mekanda buluşturduk. Halk Mandıra ile amacımız süt üreticilerini ve hayvancılığı desteklemek ve daha da yaygın hale getirmektir. Bugün ari sütü normalde on iki on üç T L'ye alırken Manisa Büyükşehir Belediyesi on yedi T L gibi çok astronomik bir rakamdan üreticilerimizden alıyor. Ve aldığımız bu sütü içme sütü olarak ve yaklaşık on beş çeşit süt mamulleriyle birlikte halk mandıramız aracılığıyla vatandaşlarımıza buluşturuyoruz. Ve piyasa fiyatının yaklaşık yüzde yirmi beş daha altında. Buradaki amacımız hem üreticiyi güçlendirmek hem de sağlıklı ekonomik süt ürünlerini vatandaşlarımızla buluşturmak olmaktır. Ve şunu söylüyorum, bugün Şehzadeler ilçemizde bir öncelikle kent lokantası ve halk mandırayı başlattık ama çok kısa bir süre içerisinde de on yedi ilçemizde de hayata geçecek bir uygulamadır. Öncelikle bunu şuradan müjdesini verebilirim. Az önce de konuştuk. Akhisar ve Turgutlu'muz başta olmak üzere diğer on yedi ilçemizde de çok kısa süre içerisinde halk mandıra ve kent lokantası hayata geçecek. Yalnızca bun, Yalnızca bununla da kalmıyoruz. Her sabah güne merhaba çorbası ile birlikte iki bin tane öğrencimizi, ilkokuldan üniversiteye kadar iki bin tane öğrencimize güne merhaba çorbası veriyoruz. Biz şunu biliyoruz. Biz şunu biliyoruz. Ben nasıl kendi evladımın güne aç başlamamasını veya günde bir sıcak yemeği nasıl yemesini istiyorsam, Manisa'mda yaşayan bir buçuk milyon vatandaşımıza da aynı özenle, aynı özenle onlara bir hizmeti buluşturmaya her zaman için devam edeceğim. Ve, ve son olarak şunu söylüyorum. Seçim boyunca hep tekrarladım. Biz halkın parasını halkı için harcayacağız. Ranta değil, halka hizmet edeceğiz. İşte kent lokantası halka hizmetin en önemli göstergesidir. Hepimize Manisa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkanımıza yaptığı konuşmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış kurdelesi kesimimiz olacak. Kıymetli protokolümüzü de buraya davet ediyoruz.
Misafirler, açılış törenimiz sona ermiştir. Ancak yemeğe geçmeden önce kent lokantamız ve halk mandıramız hakkında birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Halk mandırası hafta içi her gün dokuz on sekiz saatleri arası, kent lokantamız hafta içi her gün on iki on dört saatleri arası açık olacaktır. Kent lokantamız Manisa'mıza hayırlı uğurlu olsun. Herkese afiyet olsun efendim.
Çıkaracağım şimdi oradan. Basın var ya, ona verelim bunları.
Tamam, böyle mi tutayım?
Birine ver gitsin. Ben bunu alayım. Canlı yayına giriyor.
Neden alıyorlar? Girmeyin içeri, girmeyin. Bayılırsınız. Çok kalabalık içerisi. Girmeyin, girmeyin. Sonra girin. Çok kalabalık. İçeride düşersiniz. Girmeyin. Kalabalık, çok kalabalık. Ama çok kalabalık.
Orası da dolu. Geçecek mi? Yemekler yan taraftan veriliyormuş da. Ne kadar anons dedi? Efendim.
Değerli misafirlerimizin dikkatine yan tarafta yemek dağıtım servisimiz vardır. Sizleri yan tarafa doğru davet ediyoruz. Yan tarafta yemek dağıtım servisimiz vardır. Sizleri yan tarafa doğru davet ediyoruz.
İçeride hoparlör yok ki, konuşma nasıl yapacak? İçeride ses sistemi yok. Tabii canım.
altmış beş T L'ye halkımızla buluşturuyoruz. Umuyorum ki bu sütler içecek olan yavrularımız Manisa'mdaki her türlü vatandaşına sağlık sıhhat olarak geri döner. Ve burada gördüğünüz fiyat listesinde, evet, bu da tam yağlı tulum peyniri piyasada üç yüz elli lirayken halk mandırasında iki yüz yetmiş beş lira. Ve bu ekonomik şartlarda vatandaşımıza bir nebze olsun dokunabilmek, onların yanında olabilmek için halk mandırayı da çok önemsiyoruz. Ve bugün Şehzadeler'de açtığımız halk mandırayı da en kısa sürede on yedi ilçemizde de hayata geçireceğimizi buradan da sizlere bildirmek istiyorum. Manisa'ma hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, bu dışarıdaki masa sadece bugün özel.
Dışarıdaki masa sadece bugün özel. Şöyle söyleyeyim, günde yaklaşık beş yüz yemek çıkartacağız. Ve bunu burada sınırlı tutmamızın sebebi aynı zamanda lokantacı esnafımızı da düşünmemizdir. Çünkü biz burada ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza daha çok bu hizmeti vermek istiyoruz. Ve elli T L gibi sembolik bir rakamdan veriyoruz. Ve bu beş yüz kişilik yemekle birlikte hem esnafımızı koruyacak hem de ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza da dokunmak gibi bir amacımız vardı. Kent lokantamız bu çerçevede açıldı ve en lüks lokantalarda görebileceğiniz tüm teknolojik altyapıya sahiptir. Havalandırmasından masasına kadar, tüm hijyen koşulları altında üretilmiş yemeğine kadar vatandaşlarımızı sağlıklı, uygun fiyatlı yemeğe buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Başkanım, açılış kapanış.
Yani şu anda mekanlar hazır. Mekanların iç mekan tadilatlarına başladık. Sanıyorum bir buçuk ay içerisinde orada da açmış olabiliriz. Yani iki bin yirmi dört yılı bitmeden önce Akhisar, Turgutlu, Soma, umarım Salihli'ye de yetişecek dört tane daha ilçemizde Halk Mandıra ve Kent Lokantası'nı hayata geçireceğiz.
Vallahi burnunu alıyorum.
Açık olduğu saatler başkanım, hangi saatler?
O kadar mı genişsin ya?
Şimdi kent lokantamız saat on iki ile iki arası açık. Ama